Metin oluşturma. Metin animasyonu After Effects programının olağanüstü iyi yaptığı bir şeydir. Tüm her şeyin dışında After Effects programının en iyi yaptığı ilk 5 şeydendir. Çünkü metin animasyonu oldukça heyecan vericidir. After Effects programına ilk defa bir metin ekleyeceğiniz zaman bir şeye dikkat etmelisiniz. Kompozisyon görüntüleyicimizin sol tarafında büyütme açılır menüsü bulunmaktadır. Eğer buna tıklarsak metin eylem emniyeti ayarlarını görürüz. Seçelim. Burada gözüken dikdörtgen çizgiler bizim kılavuz çizgilerimizdir. Kutular içinde grafiğimizi açık biçimde görmekteyiz. Metinler bu dikdörtgenin içinde yer alırlar. Bu grafikleri kılavuz çizgileri olarak kullanarak bir metin ekleyelim. Metin eylem emniyetini tekrar kapatıp açalım.
Sol tarafta bulunan metin aracına tıklayarak metin ekleyelim. Burada bulunan anahtara dikkat edelim. Çünkü bu anahtar bilgisayarımızda çok aktifleşecektir. Aktif değilse tıklayarak aktifleştirelim. Seçim aracını alalım ve metin aracını alalım. Otomatik olarak paneller seçildiğinden karakter ve paragraf paneli kendiliğinden açılacaktır. Eğer bu seçilmemişse burada bulunan butonlara tıklayarak karakter ve paragraf panellerinin görünürlüğünü ayarlayabiliriz. Şimdi ne zaman projenize ne zaman metin eklemek isterseniz bu paneller açılacaktır. Eğer projenize çok sayıda metin eklerseniz çalışma alanı menüsünden metin için sıfırlamalısınız. Karakter panelinde birkaç şeye dikkat etmeliyiz. Bunlardan ilki buradan metnimizin rengini ayarlayabilirsiniz. Bu kutuysa dış çizgili metin oluşturmanıza yarar. Rengi beyaz olarak bırakalım. Yazı tipi olarak MyRed Pro ve kalın stili kullanacağız. Kalını buradaki açılır menüden seçebilirsiniz. Farenizi ekranda gezdirdiğinizde bir ayar çubuğu ve etrafında kutuyu görebilirsiniz. Logonun sağ tarafına tıklayalım. Artık imlecin yanıp söndüğünü görmekteyiz. Metin yazmaya hazırız. Yeşil enerji yazacağız. Yeşil yazalım. İkinci satır oluşturalım.
İkinci satırı biçimlendirmeden önce çapamızın sağ tarafına tıklarsak bir ayar çubuğu görürüz. Eğer bunu seçer ve sürüklersek bu metni seçecektir. Aşağı yukarı kaydırarak farklı seçenekleri görebilirsiniz. Eğer Shift tuşuna basılı tutup sol oka basarsanız birden çok harfi seçebilirsiniz. Normali seçelim. Seçim aracıyla iki satırı da seçelim. Diğer yazı tiplerinin ön izlemesini görmek için yazı tipini seçelim. Klavyeden aşağı ve yukarı tuşlarına basalım. Metin ve animasyonları ileriki bölümlerde daha ayrıntılı olarak işleyeceğiz.